Arkadaşlar yeni bir videoya, yeni bir günde hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Bugün lig yapacağız arkadaşlar. Bir takım alacağız ve bu takımı ligde şampiyon yapmaya çalışacağız. Bu seride böyle olsun. Geçenki videomuzda zaten hakem şike yapmıştı. Ta bak o hakem beni biliyor. Ben de o hakemi biliyorum. Bak artık ha. Hemen hemen uzatmadan videoya geçmeden önce abonelere, beğenilere basın baba. Beğenilere basın. Siz bunları yaparken ben de videoya geçiyorum. Oo. Devam edelim. Geçtiniz oraya tabii yine. Evet. Görmüş olduğunuz gibi oyun ekranındayız arkadaşlar. Şu anda önce bir penaltımızı atalım. Hepinizin yaptığı o penaltı olayını yapalım. Penaltımızı atalım. Sizler de videoya like atın. Temiz. Bak. Ya ama ben ne yapayım ya? Bak abi böyle bir şey nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Videoyu çekerken bunların hepsi oluyor. Geldik. Gençler Birliği'ni alıyoruz arkadaşlar. Gençler Birliği ile başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Oh my God!
Oha ya, bu ne?
Sikmeseler bari.
İlk maç Galatasaray verilir mi reis? Bu ne ya? Gençler Birliği kazanacak. Gençler Birliği alacak bu maçı. Ve maçı kazanacağız. Kazanacağız arkadaşlar. Şöyle verdim. Aa, sıkıntısal. Evet arkadaşlar, Barış Alper Yılmaz tek top biz.
Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sürtü.
Dakika iki. Yuh be.
Abo.
Yuh be olsun bende. Daha ikinci dakika lan.
Ne sandın ya?
Bunların hepsi taktik. Şöyle bir taktik daha. Abi adam kaçtı. Hazard çekti. Arabasını verdi. Messi bıraktı. Ribery arapası. Denilson kafayı vurdu dışarıya. Anayı. Hayır. Hayır. Hazard tek topunu verdi. Bale bıraktı. Gençler Birliği Galatasaray karşısında bir bir. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok baba. Atağı kapatın. Aman helal kaleci. Kaleciden müthiş refleks. Allah. Çıkartamadık. Sıkıntı vurmasın. Orta geldi. Çıkarttık güzel. Kimmiş bıraktı. Bale çekti. Bale güzel, güzel, güzel.
Güzel. Güzel baba. Şunu da versen. Ah be abi, dıştan versen keşke ya. Hazard verdi pasını. Guardiola plasesini yapıştırdı. Savunmadan döndü top. Ve korner kazandık. Ligin daha ilk maçı kaybet kaybetmemiz gerekiyor. Gareth Bale ortayı yaptı. Denilson kafayı vuramadı. Messi vuramaz ona. Geriden Ödegaard vurdum. Ana neyse. Zaten vurmuş sayılmıştım. Forvet'te Gareth Gareth Bale'ı sağ kanata çekeceğim arkadaşlar. Forvet'e Lewandowski'yi koyacağım. Bu ne yapıyor lan bu? Hayır. Barış Alper Yılmaz tehlike yaratmaya başladı. O nasıl oldu?
Mucizeler ve başka başka mucizeler. Bir mucize olana kadar sakın pes.
Nasıl yedik o golü? O...
Mükemmel, mükemmel.
Sen hala o videoyu beğenme. Ben burada gol yiyeyim. Öyle olsun. Ara pasını kes. Bir daha. Trossard direkt. Direkt. Hadi ekmeğini al gel. Bak mesela ben niye alamıyorum o yapınca? Al lan. Şunu alın lan. Hayır.
Yeter lan yeter!
O da direkt yeter. Hadi lan biriniz şu kafayı vurun lan. Vur şu kafayı. Vur şu kafayı. Ya o bak dikti bak. Bak gördün mü bak.
Puh, Allah kahretsin sen.
Evet.
Bugünkü maç ve mücadele hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizlere sözü bırakalım.
Şimdi öncelikle şunları söylemek isterim. Bugünkü mücadelemizde hepimiz memnunuz. Çünkü görmüş olduğunuz gibi şutlarımız direkten döndü. Bale'ın bir pozisyonu var. McAllister'ın mükemmel şutu var. Bu maç e, iki bir değil de üç iki bitebilirdi. E, biz kalitemizi ve futbolumuzu ortaya koyduk. Herkes takım gibi oynadı bugün. Rakiplerimize başarılar dileriz ama şunu söylemek isterim ki Gençler Birliği bu sene şampiyon olacak bu ligde. Biz e, bu sene çok iddialıyız ve bunu başaracağız. Lan oğlum ne anlatıyorsun lan sen?
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün e-futbol videosu çektim. Bakalım bir sonraki video ne oluyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.